Merhaba arkadaşlar, bugün size Windows 7'de nasıl fare imlecini değiştireceğini göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra nasıl renk getireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi kişileştir butonu var. Windows 7'lerde sağ tik yapıyoruz ve kişileştire tıklıyoruz. Bakın burada fare işaretlerinizi değiştirin butonu var. Buraya tıklıyoruz ve buradan istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra işte göz atıyorsunuz. Bunun değişik tür şekilleri geliyor arkadaşlar. Benimki normal olan arkadaşlar. Bir de şu sorun çok çıkıyor arkadaşlar. İşte nasıl fare imlecimizi ışıklı yapacağız diye arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bunu göstereceğim. Arkadaşlar Bandicam diye program var, video çekme. Onu açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İlk önce genelden video kısmına geliyoruz. Bakın orada ayarlar var. Ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Bakın sesli, bundan sesten açılır. Efektlere geliyoruz. Burası da böyle kapalı olur. Siz bu iki kareyi de tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra bakın istediğiniz rengi. Ben mesela şimdi yeşil, mavi, bir de turuncu yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengarenk. Buna tamam deyin arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın size bunu bir söyleyeyim. Bu işin çıkmasını istiyorsanız Bandicam'dan video çekmeniz lazım arkadaşlar. Bandicam'dan video çekmezseniz bu ışığı göremezsiniz. Video çekin mesela Bandicam'dan bir kısa video kendi aranızda. İşte kayıta tıklayın, biraz bekleyin, geri kapatın. Açın. Benim dediğim gibi yaptıysanız muhtemelen o ışık görünecektir arkadaşlar sizden. Eğer arkadaşlar yaptıysanız sevinirim. Hani bunu yapması çok kolay. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenin arkadaşlar ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Bu videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.